Kıymetli kardeşlerim, varlığımızı hissettiğimiz o köklü bağlar, akrabalık, kan bağı, soy ve hatıradır. Fakat bu bağlar her zaman huzur vermez. Bazen evinize dışarıdan gelen birinden değil, damarlarınıza bağlı olan birinden gelir en derin acı. Öyle bir söz söyler ki günlerce kalbinizden çıkmaz. Öyle bir tavır takınır ki yılların hatırı bir çırpıda silinir gider. En çok kimin acıttığını bilir misiniz? En yakındaki bir yabancının. O sizi incittiğinde arkanıza dönüp uzaklaşabilirsiniz. Ama akrabanız yapınca öyle kolay kopamazsınız. Susarsınız, sineye çekersiniz, bir daha olmaz dersiniz. Oysaki olur, tekrar tekrar yaşanır. Belki de bu yüzden şimdi buradasınız. Belki kalbinizde bir yük, dilinizde yarım kalmış bir feryat var. Neden en yakınlarım beni en derinden kırıyor diye soruyorsunuz. Ve belki de yıllardır sustuğunuz şeylere bir merhem arıyorsunuz. Bilin ki bu yük sizin kaderiniz, bu sessizlik sizin sabrınızın sonu değil. Bu yara sizin suçunuz değil. Şimdi seninle birlikte bu yükleri Allah'a bırakacağız. Kalbimizi korumayı, ilişkilerimize sağlıklı sınırlar çizmeyi ve bazı akrabalardan neden uzak durmamız gerektiğini konuşacağız. Bu sadece bir sohbet değil, yaralı kalbine merhem olacak bir yolculuk. Hazırsan başlıyoruz. Ey gönül, hatırla ki insanın kalbinin aynası ihlastır. İçtenlik temizlenmedikçe ne ilim aydınlatır ne de ibadet gerçek bir huzur verir. Gazali'nin dediği gibi, kişi kendini akrabasına, komşusuna, yetimine ve yolda kalmışına karşı merhametle sınamazsa, dış yüzünün cilası altında sakladığı paslı demir er geç ortaya çıkar. Nefsini temize çıkarmak isteyen, başkalarını ezerek değil, onların elinden tutarak yapar bunu. Çünkü Rabbimizin katında gerçek yücelik, kulların kalbine dokunabilmekle ölçülür. Kıymetli kardeşlerim, Gazali'nin bu derin sözüyle yolculuğumuza çıkarken, akraba ilişkilerinin İslam'daki yerini ele alacağız. Aile bağları gönlümüzün kök saldığı topraktır. Ne kadar sağlam olursa hayat o kadar bereketli olur. Ancak bazen bu toprağın içinde dikenler de biter. Kimi akrabalar tıpkı kuru yaprak gibi dallarımızdan düşmeye meyilli olabilir. İşte böyle zamanlarda Kuran bize, Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, anne babaya da iyilikle davranmanızı emretti buyruğunu hatırlatır. Burada hassas bir denge vardır. İyilik ve merhamet kapımız incinsek bile kapanmaz. Ama bu kapının eşiğinde kalbimizi kırmalarına engel olacak bir hikmet de olmalıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbi inciten söze karşı sabrı öğütlerken, haksızlık karşısında pasif kalmanın acı sonuçlarına da dikkatimizi çeker. Mümin aynı delikten iki kez ısırılmaz diyerek kendimizi tekrar eden zararlardan korumamız gerektiğini anlatır. Bu yüzden özümüzdeki merhameti kaybetmeden nerede duracağımızı bilmek hem ruhumuza hem de ilişkilerimize huzur getirir. Gazali, nefsini tanıyan Rabbini tanır der ve ekler.
Kendi değerini bilen, onu zedeleyen sözleri kalbine buyur etmez. Düşünelim, varlığımızı küçümseyen, başarılarımızı görmezden gelen akrabalara sınır çizmek, akrabalık hukukunu çiğnemek değildir. Asıl hukuk, birbirinin gönlünde yara açmamaktır. Kuran bize, iyilikle karşılık ver, göreceksin aranızdaki düşmanlık sıcak bir dostluğa dönüşür diye seslenir. Bu ayet, sert sözlere karşı yumuşak yürekli olmanın fakat zulme kapı aralamamanın inceliğini öğretir. Kıymetli kardeşlerim, akraba ilişkilerinde barış köprüleri kurmak, tıpkı bir ırmağın yatağındaki bulanık suyu berraklaştırmaya benzer. Bulanıklıktan korkmayalım. Unutmayalım ki bulanık suyu berraklaştıran suyun akışına devam etmesidir. Kalplerimizi temiz tutmak için evimizde üç zinet taşıyalım. Takva, tevazu ve kanaat. Takva, kalbe siper olur, gözümüze fer, dilimize edep katar. Tevazu, akraba sofrasındaki kibir dikenini söküp atar. Kanaat ise paylaşmanın anahtarıdır. Paylaşırken bende azalır kaygısı yerine Rabbim bereketlendirir, güvenini getirir. Kur'an'ın iyilik ve takvada yardımlaşın buyruğuna kulak vererek aramızdaki kırgınlıkları süt gibi beyaz bir temizlikle yıkayabiliriz. Efendimiz, mümin, müminin kardeşidir. Ona zulmetmez, onu terk etmez diyerek birbirimize destek olmamız gerektiğini hatırlatır. Ancak zulme uğrayan sabırla direnirken aynı zamanda hakkını korur. Bu, zulme karşı ahlaklı direniş, muhabbet karşısında ise tevazudur. Gazali'nin de söylediği gibi, dil kalbin tercümanıdır. O halde önce kalbimizin ne söylediğine bakalım. Bizi küçümseyen akrabaya karşı, senin sözün beni tanımlamaz. Beni tanımlayan Rabbimin rahmeti ve benim niyetimdir diyebildiğimiz an kalbimizi zincirlerinden kurtarırız. Gelin kırıcı sözler karşısında mücadelede üç temel adım atalım. Kimliğimizi Kur'an'ın şefkat dolu aynasında tanımak. İnsan en güzel surette yaratılmıştır. Hiçbir küçümseme bizi yıkamaz. Duanın gücüne sarılmak. Bana dua edin, size icabet edeyim buyuran Rabbimiz, kalbimizdeki fırtınayı dindiren bir sığınaktır. Gazali'nin sözünü hatırlamak. Gönül içi boş bir kumbaraya benzer, içine koydukların kadar değerlenir. İyi sözleri, güzel niyetleri biriktirerek gönlümüzü zenginleştirelim. Kıymetli kardeşlerim, akrabalık dairesi sadece çekirdek aileden ibaret değildir. O, ümmet bağının küçük bir modelidir. Nasıl ki bir ailede sevgi azalırsa çocuklar mahzun olur. Ümmette de kardeşlik azalırsa toplum mahzun olur.
Bu yüzden akraba çevremizde inşa ettiğimiz sevgi ve adalet toplumun mayasıdır. İki. Bu mayayı nasıl yoğuralım? Ortak hayır projeleri. Akrabalar birleşip yetim okutabilir, yaşlı komşulara yardım edebiliriz. Gönlün ağrısı, başkasının yarasına merhem olmakla diner. Ortak ilim meclisleri. Haftada bir Kuran tefsiri okuyarak, Peygamberimizin hayatından kesitler dinleyerek ilmi bir atmosfer kurabiliriz. İlim meclisinin nuru, gıybetin ve kötü zannın karanlığını dağıtır. Ortak sofralar. Bir sofraya yüz el uzandığında kalpler de birleşir. Unutmayalım ki helalin tadı az da olsa huzuru boldur. Bütün bu adımların özünde iç muhasebe yatar. Gazali'nin dediği gibi, nefsini hesaba çekmeyen pişmanlığın karanlığında kaybolur. Her gece kendimize soralım. Bugün kimi incittim, kimi sevindirdim? Bu sorular ruhun en etkili bakım kremidir. Unutmayın, mümin kardeşinin aynasıdır. Ayna, kırık göstermez. Nasıl ki çatlak bir ayna görüntüyü bozar, kırık kalplerde sözü bozar. Siz ayna olmaya gayret edin. Fakat kırık ayna karşısında kendinizi deforme etmeyin. Kendine hürmet etmeyen, başkasına da hürmet edemez. Son olarak bu uzun yolculuğun sonunda kalbimizdeki özeti kıymetli taşlar gibi yan yana koyalım. İyilik ve adalet birlikteliği, merhamet ve sınır çizme dengesi, ihlas ve tevazu, dua ve vicdan muhasebesi. Bütün bunlar akrabalık bağını fitne köprüsünden selamete çıkarır. Rabbim gönlünüze muhabbet, yollarınıza bereket ve ilişkilerinize hikmet lütfetsin. Unutmayın ki kalpte beslenen iyilik sahibini yükseltir. Rabbim gönlünüzü iyilikle yükseltsin. Kırgınlıkları affa dönüştürsün. Aranıza rahmet yaysın. Selam ve duayla.